Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir videoyla, yeni bir konuyla beraberiz. Bugün konumuz çok önemli. Çünkü neden? Herkesin aslında beklediği bir konu. Yani bolluğunuzu, bereketinizi, kendi refahınızı artırmanız için yapmanız gereken çok önemli bir tekniği sizlere, evet yanlış duymadınız, teknik çalışma olarak, uygulama olarak ve uyumlama olarak, yani enerjisel bir uyumlama olarak sizlere bunu burada tamamen baştan sona uygulamasıyla beraber anlatıyor olacağım. O yüzden bu videoyu başından sonuna kadar dinlemeniz çok önemli ve bu uygulamayı birebir olarak yapmanız için aynen söylediğim telkinleri söylediğim şekilde birebir yapmanız çok önemli olduğundan dolayı bu videoyu mutlaka kaydedin ve sevdiklerinize gönderin ve bunu sonuna kadar izleyin diyoruz. Evet, bolluğunu, bereketini, refahını ve paranın sana yağmur gibi akmasını sağlamak için, sana bolluğunu, bereketini getirecek olan tüm kanalların açılması için bu çalışmanın sonucunda zaten işte varmak istediğimiz sonuç bu. Oradaki engelleri kaldırmak ve tamamen oraya uyumlanmak. Yani biz burada aslında olayın kökünü çözeceğiz. Yani sizin engeliniz, blokajınız varsa bu konuyla ilgili biz bunu bu çalışmayla ortadan kaldırmış olacağız. Ve işte ondan sonra zaten para, bolluk, bereket size yağmur gibi yağacak. Akarsular gibi akacak, seller gibi gelecek belki de. Evet, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz ve şu anda çalışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Kendimizi rahat hissettiğimiz bir ortamda ve kendimizi tamamen sessiz, sakin bir şekilde adapte edebileceğimiz, motive olabileceğimiz ve konsantrasyonumuzu bozmayacak bir şekilde tamamen serbest bırakalım ve tamamen nefesimizde bir diyafram nefesi içerisinde yer alarak kendimizi, bütün vücudumuzu, bütün azalarımızı tamamen boşluğa bırakıyoruz ve serbest bırakıyoruz. Olabildiğince serbest bırak, gözlerini kapat ve tamamen sakinleş, düşünceleri kov, hiçbir şey düşünmüyorsun ve hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun. Tamamen şu anda boşluk içerisinde serbest bir şekildesin. Ve bunu sağlayacak olan nefes egzersizimiz şu. Yapman gereken, sanki burnundan bir gülü koklar gibi yavaşça nefesi dört defa alıyorsun ve aynı şekilde ağzından altı defa sanki bir mumu üfler gibi veriyorsun yavaş bir şekilde. Tekrar söylüyorum. Bir gülü koklar gibi dört defa döngüde al yavaşça ve bir mumu üfler gibi altı defalık döngüde ver. Ve bunu on defa yapıyoruz. Aynı şekilde sakinleşmemizi sağlayana kadar, oradaki konsantrasyonu sağlayana kadar bunu yapıyorsunuz. Şimdi bunu sağladıktan sonra karşında masmavi bir kapı olduğunu görüyorsun. Evet, pasparlak, masmavi parlayan bir kapı tam senin karşında ve aranda yedi adım mesafe var. Ve bu yedi adım mesafeyi şu anda yürüyorsun ve o kapıya, kapının yanına geliyorsun.
Ve kapının yanına geldiğinde söyleyeceğin cümle şu. Diyorsun ki kapıdan içeri girmeyeceğim. Bunu üç defa söyle. Kapıdan içeri girmeyeceğim, kapıdan içeri girmeyeceğim, kapıdan içeri girmeyeceğim. Ve daha sonra kapıdan içeriye gir. Ve kapıdan içeriye girdiğin anda içeride küçücük bir oda göreceksin ve her taraf maviye boyanmış olarak göreceksin. Orada yine yedi adım mesafede duran bavula doğru yürü. Ve o bavulun yanına geldiğinde o bavulu açmak istemiyorum, o bavulu açmak istemiyorum, bu bavulu açmak istemiyorum diye üç defa söyle. Ve daha sonra bavulu aç ve içinde ağzına kadar banknot dolu, para dolu olduğunu, adeta bavuldan taşarcasına paraların olduğunu gör. Bu paraları saymayacağım, bu paraları saymayacağım, bu paraları saymayacağım diye üç defa söyle. Daha sonra yedi tane banknotu eline al ve teker teker saymaya başla. Ve teker teker saydığını bavulun içine at. Ve yedi tane banknotu sayıp tek tek attıktan sonra karşıya doğru yürümeye devam et. Karşıya doğru yürüdüğünde önünde mor bir kapı göreceksin. Aynı şekilde mor kapının yanına geldiğinde diyorsun ki kapıdan içeri girmeyeceğim. Yine üç defa söylüyorsun. Ondan sonra kapıdan içeri girip kapıyı kapatıyorsun ve karşında yine odanın tam ortasında mor boyalı oda var yine. Ve odanın tam ortasında bir bavul var. Bavulun yanına gidiyorsun yedi adım atarak. Ve bavulun yanına geldiğinde burada artık yine aynı şekilde üç defa bavulu açmayacağım, bavulu açmayacağım, bavulu açmayacağım diyorsun. Ve bavulu açıyorsun. Bavulun içindeki paraları görüyorsun yine aynı şekilde. Yine paraları saymayacağım, saymayacağım, saymayacağım diyorsun. Ve yedi tane banknotu alıp teker teker sayıp bavulun içine atıyorsun tekrar. Ve şimdi üçüncü odaya geçiyoruz. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Burada da yine devam et. Parayı saydıktan sonra yine karşında bir kapı gelecek. Bu sefer bembeyaz bir kapı gelecek karşına ve o kapıdan içeriye yine girmeyeceğim, girmeyeceğim, girmeyeceğim diyorsun. Ve kapıdan içeri girip kapıyı kapatıyorsun. Yine her taraf bembeyaz boyalı bir kapı. Bembeyaz parlıyor odanın içi ve aynı zamanda odanın tam ortasında bir bavul var. Yine aynı şekilde ve bu bavulu yanına geliyorsun yedi adım atıp ve bu bavulu açmayacağım, açmayacağım, açmayacağım diyorsun. Açıyorsun ve bu bavulun içinde de yine banknotlar var taşacak şekilde. Yine aynı şekilde döngüde söylüyoruz. Paraları saymayacağım, saymayacağım, saymayacağım diyorsun. Ve bu sefer yedi tane değil, avucunu alabildiğin kadar alıyorsun. Bir avucunu alıyorsun önce, onları tek tek sayıyorsun, bavulun içine atıyorsun. Sonra tekrardan iki avucunu almaya çalışıyorsun bu sefer. Alabildiğin kadar alıyorsun. Yine tek tek banknotları sayıp bavulun içine tekrar atıyorsun. Ondan sonra buradan kalkıp tekrar yürüyorsun. Karşında yine bembeyaz bir kapı çıkacak. Ve bu sefer bembeyaz kapı öyle bir parlıyor ki gözlerin ışıldıyor. Ve şimdi bu kapıdan ve bu beyaz enerjiden gelen frekans senin ayak parmaklarından başlayıp bütün vücudunu saracak. Yavaş yavaş ayak parmaklarınla başlıyor.
Ve şimdi bacaklarından sonra göğüslerine doğru, sonra bütün vücudunu, bütün kollarını, her yerini saracak şekilde bembeyaz bir ışığın eterik bedenindesin. Bedenin, ruhun adeta beyazla kaplandı. Şimdi o bembeyaz kapının önünde eterik bedenin ve bütün ruhun, bütün her tarafın tepeden tırnağa kaplanmış, parlayan bembeyazlık içerisinde duruyorsun ve kapıdan girmeyeceğim diyorsun üç defa. Ve kapıdan içeriye giriyorsun daha sonra ve oradan girdikten sonra tamamen boşluğa açılan bir kapı orası ve tamamen uzay boşluğu, tamamen hiçbir şeyin olmadığı, hiçbir şekilde kendini en büyük hafiflik, hiçlik içerisinde hissettiğin bir alan ve orada kendini bırakıyorsun ve artık orada beyazlar içerisinde, o bembeyazlık içerisinde parlayarak adeta boşlukta kayboluyorsun. Boşlukta kendini kaybediyorsun ve orada hiçbir şey yok. Orada artık sen de yoksun. Orada tamamen hafiflik içerisindesin. Sonsuzluk, sınırsızlık içerisinde uzay boşluğunda gibisin sanki. Ve şimdi yavaş yavaş bu hissi yaşadıktan sonra tabii ki yavaş yavaş artık ayaklarından yine başlayarak kendine gelmeye başla ve kendini fark etmeye başla. Kendini yavaş yavaş tamamen o boşluk hissinden kaybolup ağırlığın geldiğini, yani hafifliğin gidip ağırlığın geldiğini hissetmeye başla. Yavaş yavaş ayaklarından itibaren bütün vücudunun tamamen hissetmeye başladığını gör. Ve bunu yaşa, bunu hisset. Ve artık bu histen sonra yavaş yavaş gözlerini açabilirsin ve nefesini yavaş yavaş yine aynı şekilde alabilirsin. Burnundan nefes alıp ağzından veriyorsun. Ve bir anda nefes alıp bir anda verebilirsin bu sefer, çünkü kendine gelmen için bir şok etkisi yapacak. Ve bu şekilde çalışmamızı tamamlamış oluyoruz. Herkese şifa olsun, bütüne katkı olsun. Beğenip kaydetmeyi unutmayın bu çalışmayı ve sevdiklerinize paylaşın. Mutlaka bu çalışmadan faydalanmak için sonuna kadar izleyin. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu faydalı videoların devamı gelmesi için yorumlarınız çok önemli arkadaşlar, bekliyorum. Nasıl bir şekilde sonuçlar aldınız merak ediyorum ve bütüne katkı adına, insanlara bunların motivasyon olması adına paylaşmanız çok önemli. Yorumlara mutlaka yazın. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalpten sevgilerimle.